Tamam. Tekrardan dur bakayım. Kontroller. Hassasiyet biraz daha fazla olsa çok güzel olacak. Kaydetmeden çıktım. Parlaklık biraz az olsun ya. Gama fazla olsun. Gama şu kadar olsun. Ee, şöyle başka ne ayarla? Heh, tamam kaydet. Kaydetti çık yoksa. Başka değişiklikleri uygula diyeceğim. Tamam, bir çıkalım bakalım. Heh, şimdi daha iyi oldu. Hem fare hassasiyetimiz de arttı. Ee, şimdi benim kanka yayın durdurmadan bakamıyor mu? Oğlum, ne oluyor lan? Orada Roxy bir şey yapıyorlar yalnız. Evet. Hayır, Roxy değildi lan orası. İsmini unuttum. Sahne arkası biletlerini nasıl yapacağım? Gene sahne arkası bilet istiyor ya. Dur lan. Tamam, şimdi daha iyi oldu. Çünkü bir bok göremiyordum. Aha, ne diyor? Seviye on güvenlik geçidi. Tamam. Satılmıyor ki, yok ki hiçbir şey. Burada falan mı var diyeceğim de zaten benim bunlara aklım ermiyor ya. Ben nereden çıktım buradan? Böyle bakıyorum ama. Nereden çıktım? Oo. Bir bakalım. Buraya giremiyoruz mu ya? Chica. Tüh. Keşke girebilsem. Ha, biz buradan çıkmıştık arkadaşlar. Doğru. Şöyle. Burada bir yerde olması lazım. Ha, buraya Spring Bonnie'yi çizmişler lan. Ekran sola mı kaydı?
Şu an iyi mi ekran? Dur. Hayır. Ha doğru, bekle. Çık gir yapacağım. Bekleyin ya. Ya dur, şu an ayarlayabilir miyim bilmiyorum da kanka, Security Breach'i video olarak çekeceğim. Yayın olarak çekmeyeceğim. Şu an videosunu çekerim, akşam sekiz gibi yayınlayabilirim belki, bilmiyorum ama. Aşırı çok yoruldum. Bir de şu proje ödevleri falan var, onları yapayım. Neyse, görüşürüz, bye bye.